Batman Emek Motor Engelli Araçları İmalatı'nın Şubat ayı iki bin yirmi iki yılı üretimini gerçekleştirdik. Necat Ustam tanıtımını gerçek gö- gösterecek bize. Tanıtacak motoru. Baştan sona bir tanıtımını yapabilir miyiz?
Tabii.
Özelliklerini anlatabilir miyiz ustam?
Bu sipariş üzeri yapılmıştır bu motor, Batman imalatıdır.
Evet.
İsteğe göre motor yapıyoruz. Evet. Şu koltuğu açılıp kapanıyor, burası boşalsın diye veya tamirat herhangi bir şey olur.
Müdahale edilebilsin diye.
Tabii ki müdahale edilsin diye. Sepetli modelimizdir bu motor.
Evet.
Sepetli model. Üç tane modelimiz var zaten.
Evet. Bu sepetli model, modelimiz.
Sepetli modelimiz.
Çalıştırabilir miyiz ustam?
Tabii ki. Tabii.
Sesini duyalım. Tabii vitesli. Yarı otomatik vitesli.
Yarı otomatik, debriyaj yok.
Debriyaj yok.
Bunlar ikisi de el freni. Ayakla hiçbir şey yok.
El frenini gösterebilir miyiz ustam?
Tabii ki hepsi, ikisi de el freni.
Peki kilitleniyor.
Bu da böyle kilitlendi, böyle kilitlendi böyle.
Evet.
Şununla kilitliyoruz. Evet, böyle gidiyor. İstersen bir tur atayım.
Bir gösterelim ustam.
yüz altmış derece şöyle yerinde dönüyor. Evet.
Motor güzel. Her tarafı ustamın elinden geçti. Her vidası kontrol edildi. Ustam biz daha iyisini üretene kadar en iyisi bu değil mi?
Allah'ın izniyle inşallah.
Denizli'den Ayhan Bey'e hayırlı olsun diliyoruz.
Tabii.
Kazasız belasız kullansın. Ustam sizin de elinize sağlık. Sorunsuz bir teslimatı daha gerçekleştireceğiz.
Hayırlı olsun.
Test sürüşünü gerçekleştirdik.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diliyoruz.